Yeşim Türköz. Büyü Dükkanı. Oyun. O gün güneş büyü dükkanını bir başka ısıtmıştı. Yaşlı adam birkaç gündür hiç soba yakmıyor, kendini baharın vicdanına bırakıyordu. İlkbahar tıpkı bir kadın gibiydi ona göre. Önce çok özlediğiniz ve karşı koyamadığınız bir sıcaklıkla sarıyordu sizi. Tam buna alışıp kendinizi bırakmışken aniden terk edip gidiyor ve sizi tek başınıza bırakıyordu. Üşüyor, titriyordunuz. Sonra bir gün hiçbir şey olmamış gibi yeniden çıka geliyordu. Bu kez korkudan daha tedbirli davranıyordunuz. Hemen bırakmıyordunuz kendinizi kollarına. Bir melek gibi verici ama şeytanla işbirliği yaparcasına güvenilmez ve bunların bir araya gelişiyle son derece cazibeli bir mevsimdi ilkbahar. Yeni demlediği çayın kokusu etrafı buram buram sarmıştı. Mutfağa geçti. Çok sevdiği beyaz peyniri ve vişne reçelini küçük porselen kahvaltılıklarına koyarken ne kadar acıktığını fark etti. Cemal Süreyya'nın dediği gibi kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı diye düşündü. Tıpkı sabah kalkar kalkmaz içtiği bir fincan kahve gibi kahvaltı da tutkulu alışkanlıklarından biriydi yaşlı adamın. Masanın üzerindeki kahvaltılıklara şöyle bir baktı. Her birinin lezzeti bir diğerinden çok farklı olmasına rağmen ne büyük bir uyumla birbirlerini tamamlıyorlardı. Belki de mutluluğun sırrı birbirinden çok farklı lezzetlerin bir araya gelerek ortaya çıkardığı armoninin inceliğinde gizliydi. Düşünceleri tarihin derinliklerine kaydı yavaş yavaş. Dünyanın oluşumu, insanlığın yeryüzündeki belirişi gibi süreçlerin hayal gücünü zorladığını hissetti. Bir çırpıda ne de güzel söyleniveriyordu. Milyonlarca, binlerce yıllık geçmişimizde diye. Oysa insanlık bunları anlatabilmeyi öğrenene dek ne bedeller ödemişti. Ne çok şey keşfetmek zorunda kalmıştı yarınlara kalabilmek için. Ne çok yorulmuştu. Ne çok acı çekmişti. Ne çok düşünmüştü. Ne çok şeye tapmıştı. Ne çok mutlu olmuştu. Ne çok şey yaratmıştı ve ne çok şeyi yok etmişti dünya yüzünde. Bu mucizevi serüvenin küçük bir karesinde ortaya çıkabilmek ve yaşamdan pay alabilmek için ne kadar çok şeyin bir araya gelmesi gerekiyordu. Her insan bir sürü küçük olasılığın kesişme noktasında hayat buluyor ve dünyaya geliyordu. Bunun başlı başına bir şans olduğunu düşündü yaşlı adam. Öyle ya, yoktan var oluyordunuz birdenbire. Ancak bir kere var olduktan sonra yokluğu yaşayamadığımız için var olmanın değerini kavramak güç olabiliyordu kimi zaman. Belki de en iyi kavrayışa, yokluğa yeniden yaklaşırken ulaşıyordunuz.
İki yokluk arasındaki bir çizgiydi yaşam ve en temel mutluluk bu çizginin üzerinde olabilmekti galiba. Gülümseyerek ağzına bir vişne tanesi attı. Arkasından bir parça da beyaz peynir. Gözlerini kısarak küçücük penceresinden vadiyi çevreleyen tepelere baktı. Artık baharın renklerinden nasiplerini almaya başlamışlardı. Oralarda özgürce dolaşmak çok güzeldi. Uzun süredir bunu yapmadığını fark etti. Kar yağdığında büyü dükkanından uzaklaşmak korkuturdu yaşlı adamı. Ara sıra alışveriş için bir kilometre uzaklıktaki köye giderdi. Bunu yaparken de adımlarını çok dikkatli atardı. Çünkü düşüp bir tarafını kırarsa yaşlı kemiklerinin kendi kendilerini onaramamasından korkardı. Ama artık karlar erimiş, toprak tüm bereketiyle ortaya çıkmıştı. Şimdi o çok sevdiği yürüyüşlerine başlayabilirdi yeniden. Kahvaltı masasını toplarken yüreğinin hafif bir heyecanla çarptığını hissetti. Coşku ve ürküntünün bir araya gelmesinin yarattığı bir duyguydu bu. İlk bisikletine sahip olduğu günleri anımsadı. Sabahları uyandığında bisikletini alıp bir an önce dışarı çıkmak için sabırsızlanırdı. Hazırlanırken de hem büyük bir coşku duyar hem de hafiften korkardı. Ne garip, şimdi de yürüyüşe çıkmadan önce aynı şeyi hissediyordu. Dışarı çıktıktan sonra büyü dükkanının arkasındaki tepeye doğru yavaş yavaş yürümeye başladı. Toprağın ayaklarının altında esnediğini fark etti. Toprak ve yaşlı adam hasret gideren iki sevgili gibiydiler. Kolay kolay bırakmıyorlardı birbirlerini. Sanki birinin verdiği nefesi diğeri alıyor gibiydi. Toprağın davetkar kokusu yaşlı adamı cömertçe sarmıştı. O da karşılık vermek istercesine vücudundaki tüm ağırlığı hissettirmeye çalışıyordu toprağa. Acaba bu buluşma heyecanını gelecek yılda yaşayabilecekler miydi? Bir önceki yıl yine aynı şeyi düşünmüş olduğunu hatırladı ve rahatladı. Şu anda var olmaktan duyduğu hazzı bedenindeki tüm hücrelerde hissedebiliyordu. Ölmekten korkmadığını fark etti. Lucretius'un öne sürdüğü gibi öldükten sonra insan geride kendi varlığına özlem duyup acı çekecek bir benlik bırakmayacaktı. Düşüncelerinin zihninde serbestçe dolaşmalarına izin vererek kendisini doğaya bıraktı. Giderek ağırlaşan adımları onu bir kayısı ağacının gövdesiyle buluşturmuştu. Durdu. Arkasını dönerek sırtını ağaca dayadı ve ayaklarının toprağın üzerinde bıraktığı izlere baktı. Bunlar şu anda yalnızca kendisinin görebildiği ve kısa süre içinde doğanın yok edeceği izlerdi. Acaba geride bıraktığı yaşam onun şu anda göremediği ancak hemen yok olmayacak izlerde barındırıyor muydu?
İz bırakanlar kendileri yaşamasa da yaşatılıyordu. Bazı izler dış dünyada bırakılıyordu, bazıları ise iç dünyalarda. İnsanlık dış dünyada bırakılanlar kadar iç dünyalarda bırakılan izleri de taşımayı becermişti bugüne dek. Gülümsedi yaşlı adam. Kendi iç dünyasında iz bırakan, tanıdığı ve tanımadığı herkese minnettarlık duydu. Vadinin ortasından geçen dere parıltılar saçarak akıyordu. Bir süre bu görüntüyü seyretti. Daha sonra gözlerini vadideki büyü dükkanına çevirdi. Acaba bir gün büyü dükkanında müşteri olsam nasıl olurdu diye düşündü. Pencere pervazlarındaki boyalar yer yer dökülmüştü. Artık havalar ısındığı için boyayabilirdi. O sırada karşıdaki tepeyi aşarak yaklaşmakta olan iki kişiyi fark etti. Gözleri artık çok iyi seçemiyordu ama gelenler hayli ufak tefek görünüyorlardı. Bir müddet yerinden kıpırdamadan ve gözlerini ayırmadan gelenlere baktı. Galiba bu kez büyü dükkanının müşterileri iki küçük çocuktu. Biraz daha yaklaştıklarında el ele yürüdüklerini fark etti. İçinde uzun süredir hissetmediği bir duygu belirdi birden. Hemen dükkana dönüp süt ısıtmalıydı. Çocuklar acıkmış olabilirlerdi. Yeniden ama bu kez daha hızlı adımlarla yürümeye başladı. Dönüş yolunda gelirken bıraktığı ayak izlerine basmamaya dikkat etti. Büyü dükkanının verandasına geldiğinde çocuklar da epeyce yaklaşmışlardı. Onlara el sallayıp içeri girdi ve mutfağa geçti. Isınması için sütü ocağa koyarken çocukların verandadaki ayak seslerini duydu. Konuşma sesi gelmiyordu. Bugün tahtaların gıcırtısı her zamankinden daha hafifti. Tam kapıya yöneldiğinde küçük misafirlerinin açık olan kapıyı tıklattıklarını gördü. "Gelin çocuklar, gelin bakalım. Ben de sizi bekliyordum." Birbirlerinin elini bırakmadan içeri giren çocuklardan biri kız, diğeri erkekti. Erkek kızdan iki üç yaş daha büyük duruyordu. Olsa olsa biri beş, diğeri sekiz yaşlarındaydı. Esmer saçları omuzlarına kadar dümdüz inen kız çocuğunun simsiyah kocaman gözleri vardı ve yaşlı adama adeta gözlerini hiç kırpmadan bakıyordu. Erkek çocuk nerede olduğunu daha iyi biliyormuş gibi görünüyordu. Gözleri etrafı hızla tarıyordu. Biraz tedirgin bir hali vardı. "Hadi orada durmayın, İçeri gelin. Karnınız acıkmıştır. Uzun yoldan geldiniz. Size sıcak süt ve yiyecek bir şeyler hazırlamamı istersiniz değil mi?" Erkek çocuk bu teklif karşısında kızın elinden daha sıkı tutarak onu yanına çekti.
Kardeşimin karnı acıktı. O yesin. Ben yemesem de olur. Yaşlı adam keyifli bir kahkaha attı. Çocukların omuzlarına hafifçe dokunarak onları önüne aldı. Oturmaları için yer gösterdi. Eminim ki yalnız kardeşin değil, sen de kurtlar gibi acıkmışsındır. Büyü dükkanının yolu büyükler için bile hayli uzun ve yorucudur. Sizin için kızarmış ekmek, tereyağı, beyaz peynir ve reçelim var. Yanında da şekerli sıcak süt. Vişne reçelini mi, çilek reçelini mi daha çok seversiniz? Çocuklar birbirlerine iyice sokulmuşlardı. Çilek reçelini daha çok sevdiklerini söylediler. Yüzleri gülmeye başlamıştı. Yaşlı adam biraz daha rahatladıklarını hissetti. O yaşlardaki halini hayal meyal hatırladı. Pek çok şeyden korkardı. Yabancılardan, karanlıktan, tren sesinden, deniz dalgasından ama her zaman çok cesurmuş gibi davranmaya çalışırdı. Sonra korkuları azalmaya başladı. Zamanla anladı ki çocuklar da dünyanın zorluklarıyla başa çıkabiliyorlar. Büyü dükkanının yan tarafına bakan pencerelerden birinin önünde duran küçük ahşap masayı hazırlayıp çocukları yan yana sandalyelere oturttuktan sonra kendisi de karşılarına geçti. Başlangıçta çekingendiler ama kısa sürede iştahları açığa çıktı. Önlerine konulan her şeyi büyük bir istekle silip süpürdüler. Yaşlı adam hem onları seyrediyor hem de yavaş yavaş konuşuyordu. Ben çocukken şekerli sıcak süt içmek çok hoşuma giderdi. Sizin bundan hoşlanıp hoşlanmadığınızı sormadan önünüze koydum ama içtiğinize göre galiba hoşlanıyorsunuz. Öyle değil mi? Kız çocuğu evet anlamında başını kuvvetlice sallayarak cevap verdi. Sıcak şekerli süt içince büyümek daha kolay oluyor. Erkek çocuk gülümseyerek kardeşine baktı. Sonra da yaşlı adama göz kırptı. Kardeşim hemen büyümek istiyor. Büyü dükkanını da büyüme dükkanı sanıyor. Ona göre buraya gelen çocuklar hemen büyüyebiliyorlarmış. Siz bunu yapabiliyormuşsunuz. Yaşlı adam ciddi bir ifadeyle erkek çocuğa sordu. Peki sen ne düşünüyorsun? Şey, bilmiyorum. Ben büyü dükkanının büyüme dükkanı olmadığını, sihir dükkanı olduğunu biliyorum. Büyü dükkanındaki dede her türlü sihri yapabilir dediler bana. Ama ben kardeşime bunu anlatamadım. O büyü kelimesinin büyümekle bir ilgisi olduğunu sanıyor. Bence öyle değil ama sihir yapabiliyorsanız büyümemizi de sağlayabilirsiniz değil mi?
Siz büyümek mi istiyorsunuz? İkisi bir ağızdan evet diye cevap verdiler. Kız çocuğu atıldı. Buradan çıkınca sizin gibi büyümüş mü olacağız? Yaşlı adam gülerek karşılık verdi. Ben artık büyük değil, yaşlı bir adamım. Herhalde birden benim kadar yaşlanmak istemezsiniz değil mi? Hem sonra ben çok merak ettim. Büyüyünce neler yapacaksınız? Kardeşimle birlikte istediğimiz oyunu oynayacağız. Bize kimse karışmayacak. Sonra sesimiz de kalınlaşacağı için söylediklerimiz duyulabilecek. Peki şimdi istediğiniz oyunu oynayamıyor musunuz? Hayır, oynamamıza izin vermiyorlar. Biz kardeşimle kendimize çubuktan küçük ev yapmak istiyoruz. Çubuk toplayıp bahçeye getiriyoruz ama annem çubuktan ev olmaz, bizim evimiz var diyor. Bahçeye diktiğimiz çubukları toplayıp evimizi yıkıyor. Büyüyünce istediğiniz gibi ev yaparsınız kendinize diyor. Çocuklar ev yapamazmış. Siz de kendinize ev yapabilmek için bir an önce büyümek istiyorsunuz, öyle mi? Küçük kız başını sallarken dudakları hafifçe büzüldü. Saçları gözünün önüne düşmüştü. Ağabeyi kendisine iyice sokulmuş olan kardeşine sarılırken bir yandan da soran gözlerle yaşlı dedenin yüzüne bakıyordu. Yaşlı adam düşündü. Büyükler oyun dünyasından uzaklaştıkça çocukların dünyasından da uzaklaşıyorlardı. Oysa çocuklar oyun olmadan yapamazdı. Oyun onlar için çoğu zaman gerçek dünyadan daha gerçek olurdu. Ve oyuncağı elinden alınmış bir çocuk, malını mülkünü kaybetmiş bir yetişkin kadar mutsuz olabilirdi. Bazen çocuklar hiç büyük olmadıkları halde büyükleri anlarlar. Ancak büyüklerin hepsi daha önce çocuk oldukları halde çocukları anlamakta zorlanırlardı. Çocuklara büyü dükkanının pazarlıklarından söz etmenin hiçbir anlamı yoktu. Onlar büyümenin bedellerini gerçek hayatta ödeyerek öğreneceklerdi. Bunun yerine onlara hep birlikte çubuktan ev yapmayı teklif etti. Çocuklar bunu sevinçle kabul ettiler. Üçü birlikte dışarı çıktılar. Yaşlı adam arka taraftaki odunluktan yakmak için biriktirdiği kıştan arta kalan dal parçalarından getirdi. Çocuklar da etrafta buldukları çubukları toplayıp getirdiler. Bunları sık aralıklarla toprağa çakarak dört tarafı çubuktan duvarlarla çevrili küçük bir kulübe yaptılar. Çocukların önerisiyle kulübenin damına da muşambadan dört köşe bir örtü keserek örttüler. Yaşlı adam uçmasın diye örtüyü köşelerdeki çubukların tepelerine çiviyle tutturdu. Girip çıkabilmek için kapı boşluğu bırakmışlardı. Buraya da bir tahta parçası koydular. Çubuktan ev bittiğinde çocuklar sevinç içinde zıplıyorlardı.
Hemen içine girip oturdular. Yaşlı adam onları bir süre yalnız bırakıp büyü dükkanına döndü. Çocuklar anlasın istemiyordu ama epeyce yorulmuştu. Sallanan koltuğuna oturup gözlerini kapadı. Çok mutluydu. Bir süre sonra açık olan kapıdan giren çocukların seslerini duyup gözlerini açtı. Coşkuyla bağırışarak yanına geldiler. İkisi bir ağızdan konuşuyorlardı. Biliyor musunuz, biz çubuk eve bir isim koyduk. Öyle mi? Ne kadar güzel. Ne isim koydunuz bakalım? Erkek çocuk cevap verdi. Kardeşim evimize çocuk dükkanı adını verdi. Ona göre büyümek isteyen çocuklar büyü dükkanına, büyümek istemeyen çocuklarsa çocuk dükkanına gelecekmiş. Sizce de güzel bir isim değil mi? Evet evet, çok akıllıca. Aferin size. Bana ve büyü dükkanın müşterilerine çok güzel bir armağan verdiniz. Artık geç oldu, bizi merak ederler. Gidebilir miyiz? Yaşlı adam büyü dükkanının çocuk müşterilerini de gönül rahatlığıyla uğurlayabilecekti. Çocukların karnını bir kez daha doyurup onlarla birlikte yola çıktı. İki kardeş yine el ele yürüyorlardı. Yolda uzun uzun sohbet ettiler. Yaşlı adam çocuklara güzel hikayeler anlattı. Oturdukları kasabanın evleri görünene kadar onlara eşlik etti. Yolda kaybolmamaları için gerekli uyarıyı yaptıktan sonra onlarla vedalaştı. Ayrılırken çocuk dükkanına yeniden gelip gelemeyeceklerini sordular yaşlı dedeye. O da ailelerinden izin almak koşuluyla istedikleri zaman gelebileceklerini söyledi. Çocukları uğurladıktan sonraki birkaç dakika olduğu yerde durup arkalarından baktı. Dönüp dönüp el salladılar. Adımları küçük ama kararlıydı.